Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Brawl Stars oynuyoruz yeniden. Burada şeyler vardı. Bir daha şeyler gelmiş, hatırlıyorsanız. E, oynuyorsanız biliyorsunuzdur. Bir önceki sezonda gelen etkinlikler bir daha geliyordu. Burada bir daha geliyordu. <clears throat> Hemen beş kredimizi alarak başlayalım. Ee, üç tane star hediyemiz var. Şimdi, şimdi, şimdi. Muhtemelen ben bunu yapacağım. Çift hesaplaşma falan. Ee, çift hesaplaşmada Jackie gider abi. Ee, şimdi başlıyoruz. İlk maçımıza Jackie ile. Ee, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, elli abone hedefimiz. Son bir abone kaldı elli aboneye. Hep birlikte elli aboneye doğru diyelim. Çok saçma dedik ama olsun, elli aboneye doğru ilerliyoruz. Gel buraya. Hop. Gel vur vur vur. Oo, aksesuar çok iyi. Ay pardon şey. Kırmızı güç çok iyi. Açtım. Bana çok fazla vuracak bir karakter lazım. Az vuracak ya da. Ben zaten fazla vuruyorum. Oo abi çok kişi öldü orada, bizim Edgar ölme ne olur. Ya ne yapıyorsun? Ya yürü yürü. Abi ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Abi en kötü adam bana denk geldi ya. Ne yapıyor gördünüz mü? Adam vuruyor vuruyor. Allah Allah. Tatilde de sinirimi bozmayı başardı ya. Neyse. Ben şunu alacağım, o ikisini alır. Dog var. Dog. Çok canı var. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Kaçıyorum. Ben ben kaçıyorum. Hop. Uf uf uf. Hadi Rico. Kaç Rico. Rico dalma Rico. Kaç Rico dalma. Rico dalma. Dalma Rico. Rico kaç Rico Rico. Hadi orada bir kişi öldürdün diyelim. Hadi onu öldürdün diyelim. beş yüz kişi var orada. Ben bunu oynamayacağım. Gıcık etti beni ya.
Gir savaş topuna. Gir ya. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah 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 Allah. Neyse. Yenebiliriz. Hop. Yok abi, öldük arada. Çok pro değilim bu arada. Bu emojiyi attık. Belki bir desteği olur arkadaşlarıma. Eray onu al. Hadi be. Arda atabilirdim ya. Ucundan kaçtı. Aa, atamadım. İyileş, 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 iyileş. Oh. Ah be, vuracaktım abi. Azıcık daha ilerleseydim. Ah. Hızlı koşma şeyimiz de bitti. Gel buraya da öl. Öleceğini bile bile dalıyor ya. Uf, vur vur vur. Uf. Abi vursana ya. Aa, çok boş yere attık. Uzatmalar hadi, uzatmalar hadi. Hadi. Adamın ultisi var. Hadi. Karlı adamın ultisi var. Hadi. Al işte. Barbar. Arkadaşlar uzun bir video olacak gibi görünüyor bu. Hadi be. Neyse tek hesaplaşma gireceğim abi. Delireceğim.
Bir kere bile kazanamadık ya. Şimdi oh. Ortaya girdim. Çok riskli bir seçenek mi girdim valla. Allah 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 Allah, kaç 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 kaç. Hayır. En azından kupa kaybetmek, o açıdan bakacağım ben ya. Diğer türlü hep kupa kaybediyoruz çünkü. Girmese miydim? Niyetle girilmez ki ya. Uf. Hadi be. Çok havalara girdim bu arada. Arkadaşlar burada star hediyelerini ilk kez biriktirip bir şekilde alacağım gerçekten. Hoppala. Aksesuarı var, ben bunu da almayacağım. Ya bir dakika, sen benden nasıl daha hızlı koşabiliyorsun ya? Üf. Fake attım. Hayır, atmayaydım keşke. Dur al.
Allah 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 Allah. Of, orada nasıl hasar yemedik be. Uy. Gel. Geleceğin varsa geleceğin de vardır kardeş. Yokmuş, göreceği yokmuş, geleceği varmış. Hayır. Hayır. Telefon düştü. Üç savaş kazanayım bari, iki tane açayım abi ya. Hop. Allah vurma vurma bir daha. Aha ölmedim vallahi, çok iyi o. Gireyim mi? Girmeyeyim mi? Gireyim mi girmeyeyim mi? Alırım belki. Bul var. Bula gidilmez agam. Niye uzaktan vuruyor? Üf. Abi kaç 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 kaç. Üf, abi çok iyi aldım orada. Ya bulu ya. Unuttum bul olduğunu. Arkadaşlar çaktırmayın, şuraya geçip alacağım onu. Hop. Çok güzel. Çok da zorlamadı beni ya. Abi son iki maç hadi ya. Arkadaşlar bakın, belki güzel bir şey verir. Bir gün oyuna girmedim diye bana güzel bir şey verir. Hadi daha fazla gir diye bana güzel bir şey verir diye dün oyuna girmedim. Oyuna girmedim abi. Video çekmedim değil, oyuna girmedim dün. Star hediyelerimi de almadım demek oluyor bu. Bana yetişte görelim bir. Bana yetişte.
Arkadaşlar son bir oyun kaldı. Çünkü dört kişi kaldı görüyorsunuz. Çıkma çıkma adam. Oh be. Beş yüklü hesaplaşma oynanmaz. Uuu El Primo. Bana ne gel. Hadi be. Olsun arkadaşlar, bir önemi yok. Kazandık. Son bir maç. Abi hadi ya. Ey. Oğlum Jackie yavaşmış ya. Üf üf. Bu ne oldu ulan abi? Abi ne oldu abi? Abi ne oldu abi? Ne oldu abim? Hayır. Abi beş kişi varmış. beş kişi varmış ya. Of çıkma çıkma. Sakın çıkma. Yeter lan yeter oluyorum. Gerçekten öyle oluyorum ya. Yeter ya. Yeter. Korktum bir an. Lucas gel Lucas. Oo çok güzel öldü. Şimdi siz orada bir şeyler yapın ya. Dur Surge, dur dur dur. Şimdi geleceğim Surge. Bekle Surge beni bekle. Bekle beni Surge. Bir anda güçlü bir şey oldum. Birinci bile olabilirim. Gelir mi be?
Hadi be. Hadi be, Surge öldürdü. Arkadaşlar, oyunun sesini açtım. İlk. Hop. Ender. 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 Ender be. Hadi be Ender ya. Ender. O, abi bak bu videoya like atanlara gelsin. Hop. Yok yok, videoya like atanlara değil. Video kanalıma abone olanlara gelsin bu. Gelmedi. Gel.
Come to Jackie and get some.
Arkadaşlar, videonun amacı çok kötü oldu ya. Aa, şunları açayım mı bari? Şunları açayım mı? Yeah, no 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 no. Ben oraya otuz tane falan biriktireceğim. Sezon bitecek ama. Olsun. Sezonun sonlarına doğru açarız. Ya da bir sonraki sezon geldikten sonra açarız. Payıl zaten sonsuz. Arkadaşlar, videoya like atmayı ve abone olmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.